Şimdi konuşsun,
Ben şöyle bir ifade...
yoksa ömür boyu
<laughs> Son son bir dakikalık bir şey söylemek isterim.
Daha ağzını açmasın mı diyor.
Şimdi Hilmi Bey, e, Sayın Erdoğan'ın e, Afrika seyahatinden bahsetti. Evet, e, son yirmi yılda geldiğimiz nokta çok farklı ekonomik olarak ama dünyanın e, geri kalmış bir ülkesi olarak değerlendirdiğimiz İran dahi İHA üretmeye başladı ve bizim teknolojiden daha ön planda.
daha ön planda.
Sadece evet, e, bak, baktığınız zaman bunu
Gerçekten mi?
Ya bunu gerçekten neye göre söylüyorsun?
görebilirsiniz. Evet. Yani teknolojik anlamda bizden daha iyi İHA ürettiklerini ifade ediyorlar baktığımız zaman.
Sen hayır ama ifade ediyorlar demek başka bir şey.
İddia ediyorlar.
Evet, iddia ediyorlar. Ben de öyle söyledim.
Ya hayır öyle demedin. <laughs> Yapıyorlar dedin.
Yapıyorlar.
Ha, bak yapıyorlarsa çok büyük fark var.
Bakmak lazım. Bir ya tabii bakmak lazım.
Murat Bey, yani
Şimdi burada
Yani keşke bizim aramızda bu konuyu açmasaydınız, iyi olur.
İHA, İHA konusunda yani gerçekten geçen şeyi dinledim. Ee, Öz, Özdemir Bey'in Allah rahmet eylesin vefatı üzerine Ali Koç bir konuşma yapıyor. E, diyor ki yani Özdemir Bey'in işte vefatı üzerine ya diyor çok diyor müthiş bir şey dünyada diyor bir numarayız diyor İHA'da diyor.
Hadi yani, ısrar ediyorum. İki ol. Hadi en kötü üç diyor.
En kötü üç diyor yani.
En kötü üç diyor yani.
evet.
Yani buna İran'ı sokuyorsan araya yer kalmadı.
Hatta hatta
Evet.
Yer kalmadı.
hatta diyor ki yani Özdemir Bey'le ortak bir takım işler yapacaktık olmadı olmadı filan diye de söylüyor. Yani biz diyor savunma sanayinde e, Koç Holding olarak varız marız diyor.
Yetmez, daha fazlasını yapmalıyız.
Yani şimdi İran geçti demeyelim yani bunu.
Yapma abi. Ya buradan girme istersen.
<laughs> Evet.
Ee,
Hani İHA örneğini niye verdin onu da anlamış değilim yani.
yani İran e, Türkiye'den otuz yıl geride, bir genel e, demokrasi kültürü geride olan bir ülke. Yani baktığınız zaman dünyada yaklaşık
Hani İran İran'la Türkiye'yi kıyaslayıp İran'ın Türkiye'den üstün olduğu noktaları söyleyebilirsiniz. Benim ona bir itirazım yok ama İHA konusunda yani biliyoruz uluslararası basında ya işte Fukuyama yazıyor, savaş doktrinini değiştirdi diyorlar.
ben
Hani Türkiye'nin İHA konusundaki iddiası üzerinde çok tartışılmayan bir konu.
evet.
Hani
Bana göre de İran'ın Türkiye'den üstün olduğu hiçbir yönü yok yani.
ya bilmiyorum hani var olabilir. Ben ama İHA
Kültürel
Takip ediyoruz, görüyoruz,
konusu.
konular olabilir belki.
yaşıyoruz.
Onlar şey yapılabilir.
Yani Murat Bey öyle bir şey söyleyebilir ama İHA hani
Evet.
Onun iddiaları, her ülke iddia edebilir tabii. Ben daha iyisini yaptım diye.
yani, ama hani bu, bu şeye girmiş hani uluslararası literatüre girmiş bir konu olduğu için Mete Bey çok daha iyi bilir.
Pazarlayabilir de.
Hani ben sadece uluslararası literatürde var olduğunu, doktrin değiştirdiğini
Ya hayır yani başka bir yer şunu diyebilirsiniz. Herkesin önceliği farklıdır. Biz balistik füze yapmıyoruz. Kıtalar arası veya yapıyor.
İran yapıyor.
Şimdi ben <laughs> şunu söyleyemem. Biz bizim balistik füzemiz daha diyemem. Adam yıllardan beri balistik füze yapıyor. Hani İHA'ya girmeseydin diye söyledim ben yani.
Ama o zaman şunu söyleyin.
İHA'ya girmeseydin keşke.
Şunu söyleyelim. Yani İran otuz yıl gerimizde gelen demokrasiden fakir bir ülke.
Bu ülke dahi İHA yapıyor. Bunu söyleyeyim o zaman, tamam. Şimdi benim burada ifade etmek istediğim,
Ben sana söyleyeyim, Yemen de, Yemen de İHA yapıyor.
Söyleyecek bir şey yok demek
yani
Sana öyle söyleyeyim.
istiyorum.
bakmak lazım.
Yemen de İHA yapıyor.
Şimdi e, yani nohutu, pirinci dahi dışarıdan alan bir ülke durumdayız. Ekonomi olarak baktığımız zaman sıkıntılarımız var. Araç üretiyoruz diyoruz belki ama bunlara bakmak lazım.
Aman samanı unutmayın. Saman alıyoruz, saman.
Şimdi ülkenin, e,
Ne? Saman mı?
Evet. <laughs>
Saman alıyoruz dışarıdan. Bu
Saman ithal ediyor.
Ya onu söylemezse eksik kalır.
evet,
Yani Türkiye saman ithal ediyor.
şimdi Türkiye, Türkiye'nin e, üreteceği e, ürünlerin de satacağı alanlar olması gerekiyor.
Onu da söylemek lazım.
Siz ekseninizi batıdan uzaklaştırıp Orta Doğu'ya çevirirseniz siz pazar payı da bulamazsınız. Ee, buradaki Türkiye'nin en büyük zenginliği, ben Hilmi Bey'e verdiği örnekten dolayı böyle bir şey söylemek istedim. Türkiye'nin en büyük zenginliği demokrasi olacaktır. Türkiye'de başkanlık sistemine geçilmesiyle birlikte demokrasinin askıya alındığını düşünüyorum. Ve bu da Türkiye'yi
Peki.
Düşünüyorsunuz.
daha da içine içine kapattığını ifade
Neye göre?
Ama şimdi
edebiliriz.
Düşünce özgürlüğü var.
Neye göre? Niye? Düşün, düşünce
Ay,
hayır hayır.
özgürlüğü var ama yani böyle bir iddia ortaya koyuyorsunuz. Delilleriyle ortaya koymanız lazım. Yani sonuçta eksiklikleri var mı başkanlık
Ama ama ama
Yani mesela yasama, yargı,
tartışabiliriz.
konumuz o değil şu anda.
yürütme, mesela örnek olarak yasama, yargı, yürütmedeki o bağımsızlık olmadığı
Hani
As- aslında tam yasama ihtiyacı olan noktada kalıyor.
için Kavala davasının uzadığı ve Türkiye Cumhuriyeti'ni dış ülkelere karşı zor duruma düşürdüğünü söyleyebiliriz.
Yürütmede ihtiyacı olan noktada kalıyor.
Yani buraya bağlamak istedim.
peki diyor ki Kavala davası biraz da bu yeni sistemin getirdiği sorunlarla ilgili, yargı bağımsızlığıyla ilgili.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Görüştür. Her görüş ifade edilecek. Saygı duyacağız. İtirazı olan da Hilmi Bey varsa itirazını söyleyin.
Var itirazım. Yani sonuçta e,
Peki.
benim de var ama şimdi kullanmak istemiyorum.
Yani
Sen kullan istersen.
<laughs> eyvallah.
<laughs> Sen kullan.
Yani Türkiye'de yargıda her dönem e,
Ya bu Ahmet Bey, Türkiye'nin, şimdi Murat Bey öyle bir tablo çizdi ki Türkiye'nin dünya ihracatından aldığı pay tarihte ilk kez bu ay itibariyle yüzde birin üstüne çıktı. Yani dünya ihracatında biz ilk defa yüzde birin üzerinde pay almaya başladık. Ya tamam, karamsarlık, işte her şey çok kötü edebiyatı yapılabilir. Siyaseten bu kullanılabilir, bunu anlayabilirim ama Türkiye üretmiyor, Türkiye yerinde sayıyor. Yurt dışından saman ithal ediyoruz yaklaşımı net bir Türkiye fotoğrafı vermez bize.
Zafer Bey, e, o da dövizin yükselmesinden dolayı payımızın arttığı görülüyor.
Bir de Afrika'dan geldi buraya. Afrika'da bakın, Afrika'da iki bin bir yılında üç milyar dolar olan ticaret hacmimiz bugün yirmi beş milyar dolara gelmiş. Murat Bey'e naçizane tavsiyem Fransız basınına bir baksınlar. Türkler Afrika'da bizi boşa çıkarttı diye günlerdir yazıyor adamlar.
İngiltere, e,
Ve Afrika
hem Ruslar hem
Zafer Bey,
önümüzdeki yüzyılın
şeyler Fransızlar.
İngiltere otuz yıldır büyüme oranı yüzde bir ya da yüzde ikiyi geçmemiştir.
en stratejik kıtası. Afrika'da bu yüzyılda, bakın bu yüzyılda Afrika'da olmayan bu yüzyılı ıskalar.
Ama siz e, siz İngiltere'yi geri olarak düşünemezsiniz.
Büyüme rakamını söylemedi o. Büyüme rakamını söylemedi.
ihracat
Tamam ama
E,
sor.
e, tamam or tamam bunların totaline baktığınız tamam ama bunların totaline baktığınız zaman ülkenin büyümesini, endeksine yansıyan rakamlardır.
ihracattaki dünya payından alabilme oranını söyledi. Aynı şeyler değil.
Ve İngiltere son otuz yıl içerisinde büyüme oranı yüzde bir ve yüzde iki bandı arasında gitmiştir.
Ya ben büyümeden bahsetmedim. Kaldı ki büyümede de çok iyi durumdayız.
İstikrarlı ilerlemiştir. Türkiye ise yirmi yılda üç büyük kriz atlatmıştır. Bir tanesini halen yaşamaktayız. O yüzden bu ifadeniz gösterge doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki <laughs> Hilmi Bey.
Şimdi bu krizlerden birisi e, çoğu
Ya bir dakika, yani büyümeyle bakın büyümeyle benim bahsettiğim şey birbirinden tamamen farklı bir. İkincisi Türkiye'de Cumhuriyet tarihi boyunca ortalama büyüme hızı yüzde beştir.
İstikrarlı değil diyorum. Bugün bu bahsettiğiniz rakamı yakalamış olabilir ama üç yıl öncesinde bu rakam yok ya da iki ay sonrasının bunu teminatını veremezsiniz.
Bakın
Çünkü dış ülkelerle gelişen o makas ayrımının giderek büyüdüğünü görüyoruz.
ya Murat Bey, her ay her ay ihracat rakamları üstüne koyarak gidiyor.
e,
Zaten biz bu küresel krizde bu üretimi de yapmasak o zaman dediğiniz gibi işte zaten sıkıntıya
Nereye satıyoruz? En büyük nereye satıyoruz? Zafer Bey, nereye satıyoruz?
Avrupa'ya
En büyük
gireriz.
satıyoruz.
sattığımız, hiç batıya satmıyoruz, Rusya'ya
Avrupa'ya satıyoruz. Gayet şey,
Ya
satıyoruz.
Avrupa'ya
Yok,
Fransa'ya satsak
satıyoruz,
yanlış bir bak.
Tekstil,
memnun mu olacağız?
Rusya'ya
bakın
Ha Fransa'ya
satıyoruz.
tekstil
Yani
satmışım,
ürünlerinin
Bakın
ha
yalan
arkadaşlar,
yüzde
Mogadişu'ya satmışım. Ne fark eder?
şeylerle e, bir algı oluşturuluyor.
tekstil ürünlerinin yüzde altmışını Rusya'ya satıyorsunuz.
e, Murat Bey, e, yanlış bir bilgi.
Benim konuşma hakkım vardı ama.
Türkiye'nin ihracatında yüzde ellisi e, Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor.
Tabii.
Tekstil ürününü söylüyorum ben.
Avrupa Birliği'dir.
Yok.
Yüzde altmışı Rusya'ya gidiyor.
Tekstil ürün dediğiniz ne kadarlık ürün?
Ağırlıklı olarak Rusya'ya satılmakta.
Ama ihracat değil.
Ya nereden geldik buraya?
İhracat.
Nasıl geldik?
Peki kapatıyorum
Yani
Şimdi ben
konuyu.
Yani
nereden geldik buraya?
ben de bir iki cümle söyleyeyim e, Murat Bey'in üzerine.
ben Zafer Bey'e bir soru sorayım.
Ya Murat Bey devrelerimizi yaktınız.
Son beş yıldır milli gelirimiz, kişi başı milli gelirimiz niye düşüyor?
Ben
Evet.
Şimdi
o, o da ayrı bir sorun. Ama ihracatta elde ettiğimiz başarı da güzel.
Doğru ama
ya
Yani
onun yansımasının içeride milli geliri
Ahmet Hakan
görmeliyiz.
yükseltmesi lazım.
Bey az önce az önce
Ben bir şey söyleyeceğim. Çok hoşuma gitti.
Dursun Bey, Dursun Bey
müsa
Mehmet Muş.
bir karşı soruyla bir
Evet.
Mehmet Muş bir
karşı soruyla ben de size cevap vereyim Dursun Bey.
Ticaret Bakanı.
açıklama yapmış, Ticaret Bakanı. Diyor ki bin dokuz yüz yetmişlerde diyor, çok güzel açıklamış yani.
evet ben de okudum. Kesinlikle.
Şey, yani ben şeyi seviyorum, böyle tarihi bir süreklilik.
Evet.
bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz yetmiş ve
bin dokuz yüz yetmişlerde diyor, e, günde diyor şu kadar, pardon yılda şu kadar ihracat yapıyorduk diyor.
Evet. İhracat.
doksanlarda diyor o yaptığımız ihracatı bir ayda yapmaya başladık diyor.
Şimdi günde yapıyoruz.
Bugün de diyor bir günde yapıyoruz diyor.
Evet.
Müthiş.
Tebrik ediyoruz ihracatçıları, ticaretçileri ama milli gelir niye yansımıyor?
Şahane. O da artsın. Artsın. O da, ben hep söylüyorum,
Bir iki
Düşüyor.
ihracat şampiyonu olmamız yetmez.
cümle
Bunun halka, ahaliye, vatandaşa yansıması lazım.
Vatandaşa yansıması lazım.
Doğru.
bir iki cümlede ben edebilir miyim?
Dursun Bey, Dursun Bey'in sorusuna
Lütfen.
Şimdi e,
cevap vereyim.
Bir e, Hilmi Daşdemir konuşamıyor bir türlü <laughs> maalesef.
seni de kesmek
Zafer.
Tamam.
istemiyorum sen deplasmanda olduğun için.
Bir, bir, bir söylesin derdini, hemen sana dönelim. Evet.
Şimdi evet, nohut, mercimek e, ve buna benzer gıda ürünlerini ithal ediyor olmak beni de üzüyor açıkçası. Yani e, kendi e, topraklarımızı verimli bir şekilde kullanamıyoruz, kullanabiliriz ve e, ciddi anlamda buradan da e, katkı sağlayabiliriz.
İhracat yapabiliriz.
Bu ürünlerden de katma değeri yüksek ürünler elde edebiliriz. E, bu konuda eksiklik var. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Tarım politikalarıyla ilgili e, sıkıntılarımız var. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Ama diğer taraftan da Türkiye'nin işte bugün Afrika'daki geldiği noktayı, efendim dünyada küresel noktada, küresel ölçekte bir aktör olduğunu da göz ardı edemeyiz. Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan eleştirebilirsiniz ama devrimci bir lider olarak dünya beşten büyüktür demiştir, one minute demiştir. Bunları bunlarla gurur duyabiliriz.
Evet.
Az önce bizden önce e, Turizm Bakanı yay, yayındaydı. Dünya, şey dedi, günde dedi yüz otuz bin turist girdi dedi. Dünyadaki en yüksek e, turist girişi olan ülke dedi. Bu bile Türkiye'nin ne kadar büyük bir cazibe merkezi olduğunu gösteren bir e, ölçek ki e, yani e,
Dünyada en yüksek demedi ama yüz otuz bin bir günde yüz otuz bin turist geldi dedi ama dünya kıyaslaması nedir onu bilmiyorum.
yok bir gün bir günde e, evet evet evet
Bir günde.
Ama hangi ülkeden geliyor?
ha bir bir günde dedi.
Bir de ona bakmak lazım.
Bir bir günde dedi.
Ya niye çok mu önemli?
İspa, İs,
Mesela
Tabii ki bu ülkenin
hayır, İspanya, İspanya,
Arap gelince olmuyor mu?
Arap ve Rus gelenlerin oranı giderek arttığı görüyor.
İspanya ile mukayese edildi, diğer İtalya ile mukayese edildi.
Niye Arapları sevmiyor musunuz?
Yani dünyada
Arap gelince onları
Vallahi
Ya çok
seviyoruz.
onu isterseniz gidin perakendecilere sorun.
enteresan ya. Yani ihracat yapılan
Ee, en çok beğendikleri müşteri e, Arap müşteriler, e, cash, e, para ödeyen müşteriler.
evet.
Ama Murat Bey Fransız gelsin
Bakın.
Evet, o
istiyor, İngiliz
Ama
Fransız seviyor.
gelsin.
bakın bu ülkenin e, gelişimine e, katkı
<laughs> Fransız.
ya çok
anlamında genel kültürü yüksek bir turistin gelmesi bu ülke için de büyük bir katma değer
Ya az önce paradan <laughs> paradan bahsediyorsun.
Abi
olacaktır.
ya
Araplarda
Genel kültür,
Doğru
da
isterse
söylüyorsunuz.
sen
Araplar
Ee,
kendi genel kültürünü artır.
kültürsüz mü diyorsun yani?
Ne işin var şeyde?
Yani
çok iyi.
Ben mesela bazı Arap turistlerle konuşuyorum. Gogol okumuş, Balzac okumuş, çok kültürlü adamlar yani.
Cezayirlidir yüksek ihtimal.
Nasıl?
Cezayir bölgesine yakın ya da Filistin bölgesindeki belli
Yo, Körfez
Yok,
bölgede yaşayanlar.
Arapları var.
Körfez'den gelenlere de çoğu
Ya ona şey açısından bakma. Yani <laughs> Türkiye'ye geldiğinde daha fazla para harcayan, daha fazla döviz harcayan turistleri tercih etmek tabii
Hayır yani kültürsüz. O ama
e, ama işte bu
turizm
Araplar harcıyor.
anlamda
açısından o zaman onlar tercih ediyor.
Ticaret
Yani
bu anlamda Körfez ülkelerden gelenler
açısından da ticaret açısından da öyle.
Bir defa bence bence arkadaşlar ben ırkçılığa da giriyor bu yani.
ya turiste öyle bakılır yani.
Bir defa ayıp da oluyor yani şimdi turist gelsin, ister Arap gelir, ister İranlı gelir, ayıp yani,
Evet.
Az önce insan haklarından bahsediyorduk.
ister Fransız.
Ne oldu?
Evet insan hakları ya, bir dakika hop yani ne oluyoruz? Ben, ben şunu dedim bak, bana diyor ki sen de Gogol okuyorlar dedin diyor. Onur.
<laughs> Değil mi?
Ha, kültür seviyesi yüksek turist gelsin dedi de ben de dedim ki ben gayet kültürlü Araplarla karşılaşıyorum. Gogol okuyor, Balzac okuyor dedim. Ne dedim ya? <laughs> Yanlış mı söyledim yani?
Doğru, doğru.
Peki Zafer Şahin.
Oryantalist bir bakış açısıyla <laughs> bakıp olaya.
ya şimdi Ahmet Bey Murat Bey maalesef, bakın Murat Bey maalesef ihracat yapılan ülkeyi e, beğenmiyor.
Yok abi hiç öyle değil.
Yani kardeşim nerede, nereden sen para geliyorsa, nerede iyi bir pazar bulmuşsan oraya ihracat yaparsın. İlla İskandinav ülkelerine mi ihracat yapacağız Murat Bey'i memnun etmek için? Turistten konuşuyoruz.
Ama bu...
Diyor ki gelenlerin çoğu Arap. E ne olacak Arapsa? Yani bu Murat Bey farkında olmadan yavaş yavaş böyle bir insanlık suçu, bir ırkçılık bandına doğru <laughs> hızla gidiyorsunuz.
Yo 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 öyle düşünmeyin.
Öyle bir insan olmadığınızı biliyorum ama yani bence çok sağlıklı bir yaklaşım değil.
Yok yok, o, o kadar da değil canım Murat Bey.
Bir de Mete Bey söyledi. Bizim en büyük ihracat kalemimiz, e, ihracat yaptığımız yer Avrupa Birliği'dir. E, ondan sonra da yakın tarihe kadar Kuzey Irak bölgesi, Orta Doğu geliyordu. Yani Orta Doğu'da para var. Herkesin gözü Orta Doğu'da ama bizim bazı kaygılarımız var. Biz onları sevmiyoruz. E, o zaman ne yapacağız? Onlara ihracat yapmayacağız. Bu olmuyor. Bir de şöyle bir klişe var. Ya bunu artık Türkiye'de birinin çıkıp düzeltmesi lazım. Kardeşim biz tarımda kendi kendimize yeten yedi ülkeden biriydik. Ha evet öyleydik. O zaman yıl bin dokuz yüz yetmişti. Ülke nüfusu otuz beş milyondu. seksen dört milyona geldin. otuz milyon insan kırsaldan büyük şehirlere akın etti. Sen sanayileşme sürecine girmiş bir ülke haline geldin. Ee, bunun doğal bir sonucu bu. Bir de şu var. Tarım, tarım konuşuyoruz. Desteklemeler, rakamlar ayrı da iki bin birde Kemal Derviş'in getirip bu ülkeye dayattığı o on beş tane meşhur yasa var ya, Türk tarımına en büyük darbeyi o vurmuştur. O yasalar vurmuştur. Biz Fransa rahat tarım yapabilsin, tarım ürünleri satabilsin diye kendi tarım ürünlerimize kota koymak zorunda kalan bir ülke olarak o dönem böyle bir gol yedik. Madem her şeyi konuşuyoruz, bunları da konuşmamız gerekiyor.
yirmi yıldır bunları seyrediyoruz değil mi?
Ne demek bu şimdi?
yirmi yıldır seyretmiyoruz.
yirmi yıl önce bize kazık atmışlar.
Ha bakın sizin sorunuza da Dursun Bey, sizin sorunuza da şöyle bir cevap vereyim.
Bu ülkeyi yönetenler de yirmi yıldır o kazığı çıkartmıyorlar.
Dursun Bey, yirmi yıl önce, yıl iki bin iki, Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir iki bin dört yüz seksen beş dolar. Bugün düştü dediğiniz milli geliri, kişi başına milli geliri on bir on iki bin dolarlara çıkartan da yine bu hükümet oldu. Ne zaman ki iki bin on üç yılında I M F'ye olan son borcumuzu ödedik, ne zaman ki faizler tarihin en düşük seviyesine, döviz kuru tarihin en düşük seviyesine geriledi, Gezi olayları başladı.
Niye niye düştü? Niye niye düştü? Ne güzel çıkıyorduk, niye düştük?
Arkasından sivil ve askeri darbeler dönemi geldi. Sonra küresel güçlerin Türkiye, Suriye'ye müdahale etmesin diye bizi çerçevelemeye çalıştığı bir sürece geldik. Siz de biliyorsunuz. Yani bakın iki gün önce Hürriyet Gazetesi'nin manşetini ben size bir örnek vereyim, bitireyim.
Dış güçler yani.
Turizmle ilgili bir manşetti. Pazartesi günü. Bakın iki bin yirmi yılında bizim beklediğimiz turist sayısı Antalya'ya on beş milyonmuş. O yıl pandemi sebebiyle üç milyon dört yüz bin turist gelmiş.
Bu bir örnek. Turizm bizim en önemli gelir kalemlerimizden biriydi. Bacasız sanayi. Bizde petrol, doğalgaz yok biliyorsunuz. Daha doğrusu yakın zamana kadar yoktu. E şimdi dünya böyle bir bunalıma girmiş. Petrolün varil fiyatı kırk dolardan seksen beş dolara gelmiş. Ben size demiyorum ki Türkiye güllük gülistanlık, her şey çok iyi. Dünya bu halde ya, dünya bu halde. Yani bu süreçte biz mevcudu, üretimimizi, ihracatımızı bile aman Araplara satıyoruz diye küçümsersek, aman Orta Doğu'ya gidiyor küçümsersek bu süreci hakikaten atlatamayız. Yani sevinmemiz
Ben, ben, ben bir cümle
Şimdi bir iki şeyi
gerekiyor. Şu
kurmak istiyorum.
düzeltebilir miyim?
pandemide
Müsaade ederseniz.
Bir cümle.
üretim devam ediyor, ihracat devam ediyor.
Zaf.
Ya ben bir cümle kurayım, lütfen devam edin.
Buyurun.
Almanya'nın aşıdan bir yılda kazandığı para yüz doksan milyar dolar. Sadece aşıdan.
Evet.
Ee,
Buyurun, buyurun bunu tartışın.
Eğer ben de Sayın Komutanımızın ifade ettiği gibi bir kelime söylemek isterim.
yani
Evet. Türkiye yüksek teknoloji üreteme, üretememekte.
ya İHA'dan bahsettik az önce. O nedir ki? Yüksek teknoloji değil mi?
İHA, bakın İHA bir güvenlik, e, bir, ama
Güzel bir şey ama çok
Yani
nereye satacaksınız ki?
olması lazım.
Hangi ülkeye satacaksınız?
yani bir sürü pazar var. Yeni yeni pazar oluşuyor ve dünya dünyada bir numarasınız yani yetmiyor mu?
Hangi ülkeye satacaksınız? Avrupa Birliği'ne satamazsınız.
Niye aşıda yok?
Ve daha daha fazla aşıda da çalışma var.
Geliyor Turkovac.
Gel, ne bekliyoruz, dört gözle bekliyoruz. Bir an önce gelsin.
Geliyor işte.
Yani evet.
Şimdi
Hala bekliyoruz.
Bu hayırlısı var.
mesela mesela bakın Ocak-Haziran dönemindeki ihracatta
Ne, ne oldu acaba gerçekten Turkovac?
Vallahi e, faz üç çalışmaları yayınlanmadığı için bazı doktorlarımız itiraz
E, yo, Turkovac
yani
ediyor.
mı söylüyorsunuz?
Turkovac, evet.
Evet.
Turkovac başladı. Sinovac,
Hayır canım, nerede?
şeyler var.
hayır, şeyden sonra e, iki Sinovac aşısının e, üstüne üçüncü aşı olarak e, başladılar şu anda.
Hayır. Hayır şeyler gönüllüler gönüllülerle
Hayır.
İşte gönüllerde
Gönüllülerde hala.
ciddi anlamda şey var.
başladı, onu söylüyorum.
Hayır, şey diyor yani normal Turkovac,
Kullanma izni falan verilmedi yani.
E, ben e, Kasım Kasım ayı içerisinde seri üretime geçecekler.
Veya Sağlık Örgütü'nden böyle bir izin alınmadı.
Ee, müsaadenizle bir müsaadenizle bir
Sağlık Bakanı açıkladı onu. Kasım ayı içerisinde.
Hayır,
Buyurun.
şey yapmak istiyorum.
gönüllülere yapılıyor. Gönüllü olacaksınız.
Ocak Haziran
Yok, Kasım ayında seri üretime başlayacaklar.
Ya Dursun Bey, Almanya'nın aşıyı üretmesi yani kimin suçu ben anlayamadım. Ne burada hatamız, kusurumuz ne? Almanya'da aşıyı bulan da iki tane Türk vatandaşı. O zaman şunu mu tartışacağız? Ya bizim insanlarımız, böyle zeki insanlarımız niye bin dokuz yüz altmışlarda işçi olarak en kötü işleri yapmak için Almanya'ya gitmek zorunda kaldı?
Niye yurt dışına kaçıyorlar?
O zamanki hükümetleri mi suçlayacağız? Yani bu bakış açısı bence çok mantıklı bir bakış açısı değil.
Turkovac'ın üçüncü faz çalışmaları devam ediyor.
Almanya yani zaten adamlar bilimde, teknikte öteden beri ilerideler yani.
Evet. Şimdi Ocak-Haziran dönemindeki ihracatta ilk sırayı Almanya aldı. Bu dönemde Almanya'ya yapılan ihracat dokuz milyar üç yüz seksen altı milyon dolar olurken söz konusu ülkeyi altı milyar yedi yüz yetmiş üç milyon dolarla A B
Birinci kim? Bir dakika.
Almanya.
D.
Takip edemiyoruz.
Almanya.
Genelde Almanya, evet.
Az önce söylemiştik yani.
Almanya.
Almanya ile kafa kafayız.
İki, ikinci de A B D.
Aldığımızla verdiğimiz aynı.
İkinci Amerika.
Yani e, so, üçüncü de Birleşik Krallık.
İngiltere.
Ayrıca e, İngiltere ile ilgili düzenli olarak yüzde bir büyüdü e, sözü de doğru değil.
Ne satıyoruz ama?
Sadece son e, son son on yıllık
Bakın yüksek teknoloji satamıyor, satamıyoruz.
Ee, ben
Üretemiyoruz.
bir şeyi var.
birazdan onların da rakamlarını söyleyeceğim Murat Bey.
Yani İngiltere İngiltere tama, tamamıyla işte bir
Çok doğru değil.
Yüksek teknoloji satıyor muyuz?
sömürge sistem.
Şimdi oraya geleceğim biraz.
Peki kısa bir ara verelim. Ee, kısa aradan sonra
Şeyde bir cümle daha kurabilir miyim bu şeyle ilgili, İngiltere ile ilgili? İngiltere son on yılda e, özellikle e, Arap Baharı bölgelerinden giren sıcak parayla ekonomisini ayakta tutuyor. Yani bir taraftan şeyi e, Türkiye'ye giren Arap sermayesi ya da Arap e, şeylerini, e, turistleri falan be, beğenmiyorsunuz.
Ya öyle demek istemedi Murat Bey aslında, ben onu anlıyorum.
Diğer taraftan orada da var.
Hayır, Murat Bey diyor ki yani daha yani dünyada batılı e, bir e, batıyla ilişkilerimizi iyi tutmalıyız. Madem bu kadar ihracat da yapıyoruz, orayla da daha iyi bir
Evet.
Ya bu bir
ilişkiden bahsediyoruz.
Evet, daha iyi ilişkiler olması ve oradaki turistin gelmesi gerekiyor ama o gelemiyor.
ben bu bir, bir kompleksin göstergesi olduğunu düşünüyorum. Yani kusura bakmayın da yani e, Batı, hangi Batı? Sömürgeci Batı, işte insan hakları diyorsunuz, en büyük insan hakları ihlallerinin yapıldığı, en büyük cinayetlerin, e, zalimlerin yapıldığı Batı'dan bahsediyoruz. Kö, kölele, kölelere yaptıklarını efendim hangisiyle yüzleştiler?
Ama hepsi yüzleşti. Yüzleştiler. Hilmi Bey
Fransa mı?
Yani hangisiyle yüzleştiler?
Fransa geçen gün e, yüzleşirken
geçen hafta,
Cezayir'de bir milyon kişiyi
şey mi söyledi?
tamam geçen hafta
Şey mi söyledi? Bizi suçlayarak mı söyledi?
katlettiler.
Osmanlı aslında sömürgeci diyerek mi yüzleşti?
Hayır, bu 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 yüzleşmekle oluyor mu ayrıca yani?
<laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel ya.
mesela
Neyse canım, yani şimdi Batı, yani Batı'nın
Çok güzel.
Cezayirlerle ilgili konusunu yüzleşti geçen hafta yine
Batı'nın günahları
Yüzleşmekle olmuyor bunlar.
ifade etti.
Batı'nın günahları hem geçmişte hem bugün var ama bu Suudi Arabistan'ın da var günahları, yok mu yani?
Elbette var, elbette var.
Biz niye herkesle ilişki kurmalıyız? O anlamda Batı'yla da ilişkilerimizi iyi tutmalıyız diyor.
Evet.
Yani
Aynen. Belli bir kitleden
O pandeminin getirdiği bir süreçten dolayı batıdan gelen turistler azaldı. O zaten sanırım Turizm Bakanı da onu açıklamıştır yani.
evet evet yani pandemiye rağmen e, yine de iyi diyor rakamlar.
Evet.
Yani pan, mesela pandemide e, Yunanistan ve İspanya'dan daha iyiyiz turizmde.
Yani yani turizme bir eleştiri getirmek mümkün değil. İHA'lara bir eleştiri getirmek mümkün değil.
Tabii canım, iyi. Yani
Daha çok övmek istiyoruz.
Daha iyisini arzu edeceğiz,
güzel
Yani
şey yapıyoruz.
olanı ya gü,
ihracatı e, alkışlıyoruz.
zaten e,
iyi,
Ama diyoruz ki milli gelir de yükselsin
iktidarın
tamam ama
diyoruz.
İnşallah o da olur. İnşallah.
muhalefetin, ama Dursun Bey
Pahalılık da olmasın diyoruz.
İnşallah.
muhalefetin de böyle olması lazım. Yani iyi olana iyi,
Tabii.
Evet.
kötü olana kötü.
Doğrudur, katılıyorum.
e, Ahmet Bey mesela Turizm Bakanlığı, Çevre Bakanlığı bunlar aslında iktidarın e, marka yüzleri. Bunlar zaten onu ayakta tutuyor. Ama Ekonomi Bakanlığı gibi ya da Adalet Bakanlığı gibi buralarda sıkıntıların olduğunu görebiliyoruz.
Peki. Bir kısa ara verelim.